Lan! Tugay! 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 Tugay nerede? Tugay!
Ne oldu lan?
Lan! Oğlum nereye gidiyorsun? Tugay kendine gel Tugay!
Tamam.
Ambulans arayın abi. Tugay!
Selamlar sevgili arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün biliyorsunuz trambolin yapmıştık arkadaşlar. O trambolinden harika bir dev havuz yapacağız. Bacaklarını uzattık, şöyle göstereyim. Kaynaklarını yaptık, bunun iplerini serdik, bunu buraya getirdik. Kaynak yaparken boğazım kırmızı mı bilmiyorum, görüyor musunuz bilmiyorum. Kaynaktan malzeme sıçradı. Sıcağını aldığında bunlarla uğraştım arkadaşlar ve buraya bu düzene kurduk. Fakat iki saat üç saat boyunca aldığımız kayıt sağ olsun bir arkadaşım bak hala oradan bakıp benim moralimi bozuyor. Tansiyonlarımı yükseltiyor. Seni bulacağım oğlum. Bu kayıt bitsin, seni bulacağım. Arkadaşlar iki saat üç saat boyunca kayıt aldık ve sağ olsun arkadaş düğmeye basmayı unutmuşuz. Şu an içim terliyor. Bak dışımı boş verin artık, dışımın teri geçti ama içim terliyor. Ama böyle bir düzenek kurduk. Harika çılgın şeyler yapacağız. Muhtemelen on saate falan anca dolacak bu. Benim boyumu yutuyor neredeyse. Mükemmel şeyler yapacağız. Şimdi brandasını ve naylonunu içerisine sereceğiz. Arkasından da hortumları içerisine bırakacağız. Artık ne zaman dolarsa görüşeceğiz. Like atmayı unutma. Bak on saat sonra geliyor. Tamam mı? Arkadaşlar naylonumuzu serdik içerisine, şimdi artık on saate veyahut da bilmiyorum kaç saate dolacak ama yani beni buraya kadar alacak. Dolduğunda görüşürüz. Sefa, bu on saatte seninle beraber neler yapmayız. Evet arkadaşlar geldik tekrardan. on saat geçtikten sonra havuzumuz hazır. Hemen havuzumuzu göstermek istiyorum. Yanımda Batuhan Deniz Salak var. Hava aşırı derecede sıcak. Havuzumuz böyle var ya, nasıl söyleyeyim, her tarafı dağıtmış. Havuzumuzun içerisi böyle, ben hızlı bir şekilde iyiceme atlamak <laughs> istiyorum arkadaşlar. Bu bir çıkıntı. Tamam mı? Bu ne?
Bolarıyorsun.
Bu da bir çıkıntı. Arkadaşlar havuzumuzun içerisine atlayacağız. Dur bekle, yavaş yavaş yavaş, çok. Aa, oğlum çok soğuk. Yavaş.
Şu elini ver. Bak şu parçayı. Şu ayaklarını.
Çok soğuk. Bir dakika. Arkadaş. Oğlum ben de ters atarım salak. Arkadaşlar şimdi bunlar hiçbir şey değil. Zaten bunu yapmamızın bir amacı var. Bunu yapmamızın amacı bu havuzun içerisinde cezalı oyunlar oynayacağız Batuhan'la beraber. Değil mi Batuhan? Allah belanı vermesin. Dur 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 dur. Dur yapma. Hmm.
Şaka.
Arkadaşlar şimdi sizde de
Ne?
ama üstüme atıyorsun. Bak ayağıma tut, buz gibi su Batuhan. Arkadaşlar şu anda size bildiğim takla çeşitlerinden sayacağım. İlk önce bir dakika kapatır mısın onu artık? İlk önce kurbağa atlayışı arkadaşlar. Batuhan beni arkadan tutsana, bunda sana ihtiyacım var. Arkadan düzgün tut ama. Öncelikle iki yanaktan tutturuyorsunuz ama arkadaşınızın mal olmaması lazım tabii ki de.
Oğlum ben tutuyorum seni, sen bırak.
Şimdi kurbağa atlayışı böyle bir şey arkadaşlar. Şöyle tutuyorsunuz kurbağa.
Bir, iki, üç.
Üç.
Sen niye atlamadın sen? Ben de seni havada itecektim.
Ama babacığım.
Babacığım bak işte bırakmıyorsun ki kendini. Bak bana bırak.
Yok.
Bak sinirlenirsem daha kötü atarım. Bak bunu geri atacağım işte kendimi geri.
Yok oğlum.
Tugay atacağım.
Tamam bir dakika. Oh. Oh. Oh, ayağım, ayağım çok kötü ağrıdı. Ya yapacağın iş iş değil ama böyle olur mu ya?
Bir.
<laughs>
Bir, iki, üç. Bırak lan. Bırak lan ellerini. Bırak ellerini.
ama, ama böyle olmaz.
Sen şimdi görün.
Hadi dengesiz düşsem. Hadi bir tarafıma bir çözsem. Evet, yarışmacımız Yaşar hazırlanıyor. Oy.
Mükemmel bir atlayış.
Ama daha böyle.
Ah ayağım yanmış. İki yiğit çıktı meydana. İkisi de birbirinden merdane. Yendim.
Arkadaşlar video başlamadan önce bayağı bir konuştuk. Sefa ile anlaştık. Sefa deniz arabası olmaya karar verdi. Ama ilk önce havuzumuzu temiz tutabilmemiz için seni bir ıslamamız lazım.
Feribot.
Aynen. Deli deli seni deli seni deli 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 seni. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar <laughs> arabamıza bindik. Sefa az bir şey kafana rahat edemiyorum. Bu konforsuz araba. Üstümüze su atma. Bak onu bir elinden atar mısın? Onu bir elinden at ya.
Tam bir kere, tam bir kere atayım sonra atacağım.
Tamam. Bana atma.
Üç, iki, bir.
Bana atma.
Ben ne kadar seviyor?
Çok.
Ne kadar çok?
Arkadaşlar çok nefret ediyorum.
Ne?
Yani ondan nefret ediyorum.
Ben ne kadar seviyor? Söyle bakayım.
Gerizekalı ondan nefret ediyorum. Arkadaşlar şimdi Sefa'nın omuzuna böyle dimdik durmayı deneyeceğim. Sefa hiç kıpır.
Hadi oğlum yaparsın lan.
Sefa kıpırdama. Dur, dur lan kıpırdama, niye kıpırdıyorsun? Sola dön, sola dön, kameraya doğru dön. Dur oğlum yavaş dur. A, araba nasıl? Ne yapıyorsun? Sefa kıpırdıyorsun bak, kıpırdamayacak.
Sen denge.
Lan Sefa'nın götü açık.
Ya Resulallah ya.
Allahu Ekber. Ve bunu da başardık arkadaşlar. <laughs> Ya yapacağım bir şey. Dur ben de Batuhan'ın üstüne çıkıyorum.
Uh, lan dur. Kardeşim.
Bekle.
Hadi çık. Sefa azıcık şey ortaya geç.
Bak ben böyle dengesiz düşerim. Dur bir dakika. Bak tam yok. Lan yakala yakala yakala. Dur lan yavaş. Yavaş yavaş. Lan oğlum ya. Dur. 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 Arkadaşlar şu an Maraz'ın tipini görebiliyorsunuz. <laughs> Hiç oralı değil.
Al hadi al lan, düşecek düşecek.
Evet Maraz.
Oğlum onlar doğuştan yüzücü bak.
Arkadaşlar Maraz hayatında ilk defa yüzüyor.
Lan batıyor batıyor.
<laughs>
Bak şimdi. <laughs> Daha bir daha, daha bir daha sizin yapacağınız.
Hayatında bu arada ilk defa yüzüyor Maraz. Arkadaşlar havuz da patlamaya başlayacak. Maraz yitir artık. Bık.
Ulan sizin yapacağınız işinde, videonun da, havuzunun da.
<laughs> Vallahi billahi.
Tugay bak bir arkanı dönsene bak. Ha, sırtını buraya dön. <laughs>
Arkadaşlar havuz yavaştan patlamaya başlayacak. Vallahi gidiyor havuz.
Bu şey çatırdayan ne biliyor musun? Ek yaptık ya.
Arkadaşlar Maraz çok korkuyor. Arkadaşlar olay aslında şimdi burada patlıyor. Batuhan, Süleyman abim filan vesaire hepsi havuzun başında oynuyorlar. Arkadaşlar elimde bir tane gıda boyası var. Elime dökeceğim gıda boyasını, tam suya düştüğümde böyle yayılacak bu gıda boyası ve kan sanacaklar. Bakalım tepkileri ne olacak? Kötü bir şaka olacak. Eşek şakası olabilir bu. Yani tamamen eşek şakası demek bu demek zaten. Arkadaşlar sadece bir damlası bile böyle kırmızı yaptı. Şimdi ben bunu abi. Arkadaşlar şimdi bunu avucumu kapatacağım, suyun içine gireceğim. Aa diye bağıracağım. Bakalım tepkileri ne olacak? Ay. Oğlum çok korkmasınlar lan. Havuzun demirleri kırıldı arkadaşlar. Karnıma battı falan diyeceğiz yani. Bakalım. Kayda gir, kayda gir. Videoya girdik. Bir dakika durun. Oğlum bu havuz gidiyor ha.
Ya koy götüne oh.
Bir kere de ben attım. Oğlum bu bir yerimize falan batmasın lan.
Yok kanka batarsa da çıkartırız ya.
Abi abi.
Tutarken böyle
Ee,
Ee?
kilitlenince şey yapmıyor.
ben bir tane atlıyorum, ardından normal bu güreş falan yapacaktık ya, onu yapacağız.
Ee, deve güreşine geçeceğiz.
Okey.
Biz onu konuşuyoruz. Biz...
Dedin ya ben seni
He. Lan! Tugay! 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 Tugay nerede? Tugay!
Ne oldu lan?
Lan! Tugay! Tugay!
Oğlum bir yerim kesildi.
Lan!
Bir yerim kesildi acaba ya?
Oğlum nereni vurdun? Lan kendine gel Tugay!
Ne abi?
Ambulans arayın abi! Tugay! Ya yapacağın işi senin ha! Lan bu ne? Bak babacım bana bir daha böyle sinirlerimi zoplatacak şakalar yapma bak. Ben elim ayağım titriyor, aklımı yitirttin beni ha. Lan iyi misin lan sen? Saçma sapan hareketler yapıyorsun. Aklımı yitirdim lan burada.
Gel lan buraya sen.
Şaka çıktı.
Gel buraya gel.
Abi bir dakika, burası YouTube. Burada.
Ya başlarım
Şakacıktan gel.
Dur bir dakika.
senin. Gel lan
Gel gel
Tamam bir dakika.
buraya.
şakacıktan gel. Gel şimdi. Şakacıktan.
Arkadaşlar geldik olayın en civcivli yerine. Buraya da Sefa'nın kıçının kalıbı çıktı. Şu yarısı yalnız, anlamayın yani, tümü değil bu. Havuz patladı, patlayacak dereceye geldi. Yandan her taraftan fışkırdı yani. Sonucu nasıl olacak çok merak ediyorum. İnşallah komşuların bahçeye veyahut da yola falan gitmez. İnşallah bir sakatlık çıkmaz. Ne olacağı da belli değil. Yavaş şu iplerden başlıyorum. Bu da ip halat lan bu bildiğin. Oo, oo, çat çat diyor.
Oğlum çok kötü lan.
Onun avradını. Batuhan şurayı kestiğimizde ne olur biliyor musun?
Kes kes.
Oğlum saçılmaya başladı ha.
Bak bak bak.
Oha patlıyor dur.
Aa vallahi patlıyor.
Aa, oğlum gidiyor.
Çek çek.
Drone'u getirin.
Dokunmayın abi.
Oha. Tugay uzak dur oradan, bak orada demir var. Orada demir var, uzak dur oradan.
Demir var, üstüne gelirse bir yerine düşüyor.
Bak düşüyor düşüyor Tugay. Çekil çekil.
Olay şu. Arkadaşlar bu ipi kestiğimde muhtemelen bahçede gerçek bir havuz olacak.
Hadi Tugay. Yaparsın.
Kestim.
Ee, onu az oynat babacığım.
Sefa.
Zıpla üstüne Sefa.
<laughs> Eee Sefa bu muydu?
E bunu ben de yapardım.
Bunu biz de yapardık Sefa. Sefa bak.
Aynı anda. Yeter.
Arkadaşlar bayağı bir sağlam yapmışız. Bu gitmiyor yani.
Sefa ne yap? Yırtacaksın yırtacaksın, ne yapıyorsun?
En son şuradan bir bıçak sokacağım ama. Çek çek.
Çekil.
Oy. Oy. Aha geliyor. Arkadaşlar artık dayanamadım. Sabahtan beri beklediğim an. Evet, sabahtan beri bunu bekliyorum arkadaşlar. Bahçesine bak. Ama çok eğlenceli oluyor. Arkadaşlar. Ama çok eğlenceli olmuyor mu? Çok güzel oluyor değil mi? Bak ne yaptın? Oha. Niye böyle bir şey yaptın? Şöyle gelin oğlum.
Of be oğlum çok iyi lan.
Şurayı
Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Nasıl bir basınç vermişse.
harbiden lan suyun gücü arkadaşlar. Yani su kavislendirmiş o şeyi.
Şuna bakın. Yamulmuş bu iki milim. Bilenler bilir iki milim yani.
Bu videoluk böyleydi arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.